Merhabalar, ben Ateş Konca. Bugün Elif Akkaranfil ile beraber uluslararası vergi düzenlemelerindeki son değişiklikler ve özellikle de asgari kurumlar vergisi uygulamasından bahsediyor olacağız. Merhaba Elif. Çok sıklıkla duyduğumuz yeni bir kavram var. Küresel asgari kurumlar vergisi. Hayatımıza GLOBE terimini de vergi düzenlemelerine sokacak olan bir kavram. Karmaşık ve detaylı yapıları var. Bu kavram nedir? Neyi amaçlamakta? Hayatımıza neler getirecek?
Merhabalar. Öncelikle bir geçmişinden kısaca bahsetmek isterim. iki bin on üç yılında Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü O E C D'nin on beş aksiyon planına ilişkin bir düzenlemesi gündeme geldi. E, vergi matrahının aşındırılması ve kar aktarımının önlenmesine ilişkin. Çok çeşitli düzenlemeler içeriyordu bu. Anlaşmaların kötüye kullanımı, iş yeri vergilendirilmesi, hibrit düzenlemelere ilişkin çeşitli aksiyonların alınmasına yönelik. Bu eylemlerden bazıları çok taraflı anlaşma olsun, ülke bazlı raporlama C B C R olsun, bunlar halihazırda yürürlüğe girdi. Ancak bazı aksiyon planlarının çok daha detaylı bir çalışmaya ihtiyaç duyduğu anlaşılınca bizim bu B E P S kavramımız B E P S versiyon iki olarak evrildi ve iki aksiyon planıyla tekrar hayatımıza girdi. Bunlardan ilki dijital ekonominin uluslararası düzeyde vergilendirilmesine yönelikti. Yüzyıllardır hasıl olan klasik vergilendirme sisteminde faaliyette bulunulan kaynak ülkede vergilendirme bildiğiniz üzere fiziki iş yerine bağlı. Ancak kaynak ülkede bir iş yeriniz var ise orada edilen gelirlerin vergilendirilmesi söz konusu. Ancak dijital ekonominin gelişmesiyle birlikte ve bu aksiyon planında öngörülen aslında pazar ülke, yani faaliyette bulunan ülkedeki belli bir haddin üzerinde gelir elde edilmesi durumunda o ülkede vergilendirmeyi öngörüyor. Yani bulunduğu ülkeden ihracat yapan bir şirket, ihracatın gerçekleştirildiği ülkede belli bir haddin üzerinde gelir elde ediyorsa o ülkenin vergilendirme imkanı gündeme gelebilir.
Bu durumda bizim ihracatçılarımız için önemli bir konu oluyor. Çünkü pazar ülkelerde vergilendirilmeleri söz konusu olacak.
Hı hı.
Keza Türkiye'de satış yapan uluslararası şirketler için de önemli. Peki bu büyüklükler nelerdir?
Öncelikle küresel hasılatın yirmi milyar euro üzerinde olması gerekiyor ve karlılığın da yüzde onun üzerinde olması gerekiyor. Bu iki şartı sağlayan çok uluslu şirketler, çok uluslu işletmeler bu kapsam dahilinde oluyorlar. Nasıl bir vergilendirme dersek, çok uluslu işletmeler bu yüzde onluk karlılık oranının üzerinde kalan kısmın yüzde yirmi beşini bu pazar ülkelere tahsis etmiş durumda oluyor ve pazar ülkelerde de bir milyon euro üzeri gelir elde ediliyorsa pazar ülkenin o karı vergilendirme hakkı söz konusu olabiliyor.
İki aşamalı bir süreçten bahsetmiştik. Bunu birinci aşama diye anlıyorum.
Doğru.
Pazar ülkede vergilendirilme. İkinci aşama da o zaman asgari kurumlar vergisi. Bu uygulama neler getiriyor bize?
Bu uygulamada yine çok uluslu işletmelerin yine belli hadleri aşması durumunda faaliyette bulundukları ülkelerde yüzde on beş üzerinde bir vergi, en az yüzde on beş diyelim, en az yüzde on beş vergi ödemesini öngörüyor. Buradaki had dediğimiz yedi yüz elli milyon euroluk bir haddin aşılması gerekiyor.
yedi yüz elli milyon yüksek bir tutar aslında. Ne kadarlık bir kesimi ilgilendirecek ya da bir diğer açıdan baktığımızda hangi ülkeler bu kapsamda yürürlüğe girecek düzenlemeleri yapacaklar?
Hı hı, hı hı. Diğerine hani Pillar one dediğimiz birinci ayağa kıyasla daha geniş bir kapsamı ilgilendiriyor diyebiliriz. Çünkü haddimiz yedi yüz elli milyon euro ve son dört mali yılın herhangi iki tane yılında yedi yüz elli milyon euronun üzeri bir gelir elde ediyorsa çok uluslu işletme ve tabii ki bulunduğu ülkeden farklı bir ülkede işte bir iştiraki olur, şubesi olur, yatırımı olur, böyle bir durum var ise kapsam dahilinde sayılıyor. Aslında ülkeler bu uygulamayı destekleyeceğini, kabul edeceklerini beyan ettiler. Avrupa Birliği konuyla ilgili bir direktifini yayınladı ve Avrupa Birliği üye ülkeleri de bu düzenlemeyi lokal mevzuatlarına adapte etti. Bununla birlikte Güney Kore halihazırda mevzuatına da dahil etti bu düzenlemeyi. İngiltere, Singapur, Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkelerde bu süreçte yasalaştırmak için bu düzenlemeyi gerekli aksiyonlarını almaya başladılar. Tahmini iki bin yirmi dört veya iki bin yirmi beş olarak yürürlük yıllarını ülkeden ülkeye tabii ki farklılık gösteriyor. Ee, bu yıllarda yürürlüğe gireceğini düşünmek mümkün.
İddialı bir takvim aslında. Ee, bu ülkeler arasında Türkiye'yi saymadın. Türkiye'de son durum nedir?
Ülkemiz O E C D üyesi ve en başından beri, e, bu düzenlemelere uyum sağlayacağını beyan etti. Şu an gözlem aşamasında diyebiliriz. Tahmin ediyoruz ki sürecin gelişiminde ülkemizin dinamiklerini ve vergi gelirlerinin artmasını sağlayacak şekilde bir düzenlemeyi yürürlüğe koyacaktır.
O zaman Türkiye'nin pozisyonunu Türk girişimcilerin yurt dışı faaliyetlerinin değerlendirilmesi sonucunda belirlenecek diye düşünebiliriz. Ee, ve buna ek olarak da Türkiye'ye yatırım yapan, Türkiye'de Türkiye'yi pazar olarak gören yabancı uluslararası şirketlerin pozisyonunun değerlendirmesi olarak da görebiliriz. Yani ikisinin bir havuzda beraber de düşünülmesi, ona göre pozisyon alınması diye anlıyorum açıklamalarından. Yabancı yatırımcılar kapsamında baktığımızda Türkiye'nin alacağı pozisyon nasıl değişebilir? Keza bunu örneklendirmek gerekirse Türk yatırımcıların alacağı, yaptığı işlemler düşünülerek de kurgulamak mümkün olacaktır örnekleri.
Hı hı, hı hı. Tabii ki. Örneğin Türkiye'ye doğrudan yatırım yapan bir yabancı yatırımcı Türkiye'de faydalandığı vergi teşvikleri sebebiyle yüzde on beşten az vergi ödüyorsa bu düzenleme aslında o aradaki ek verginin başka bir ülkede ödenmesini gündeme getirebiliyor. Hani tam tersini düşünecek olursa yurt dışında vergi ödemeyen ya da az yüzde on beşten az vergi yüküne tabi olan Türk yatırımcıların da yine bu istisna tuttuğu gelirler olabilir, işte inşaat işleri olabilir. Bu gelirlere ilişkin verginin de Türkiye veya başka bir ülkede ödenmesi söz konusu olabilir.
Baktığımızda bu düzenleme epey geniş bir kesimi ilgilendiriyor diye anlıyorum. Açıklamalarında onu gösteriyor Elif. Bu durumda her ülke diğer ülkedeki faaliyetlerden dolayı yeterince ödenmeyen verginin peşine mi düşecek? Nasıl bir sistemle ilerleyecek?
Çeşitli vergilendirme mekanizmaları mümkün aslında. Öncelik kaynak ülkeye veriliyor. Nitelikli yurt içi asgari tamamlama vergisi denilen Q D M T T ile kaynak ülkede bu ödenmesi gereken ek verginin ödenmesi mümkün. Burada tabii yerel mevzuatta bir düzenleme yapılması gerekiyor. Kaynak ülke bu vergiyi almaz ise o durumda çok uluslu işletmenin nihai ana ortağının da bu ek vergi yükünü ödemesi söz konusu olabiliyor. Gelire dahil edilme kuralı deniyor buna da I R R. Bu düzenleme ile nihai ana ortak kaynak ülkede ödenmesi gereken vergiyi bulunduğu ülkede ödüyor. Tabii yine yerel mevzuatta bir düzenleme yapılması gerekiyor. Kaynak ülke vergiyi almadığı, nihai ana ortak da vergiyi almadığı durumda grup içerisindeki bir iştirakin bu vergiyi, bu ek vergi yükünü alması da mümkün. Bu düzenlemede düşük vergilendirilen ödemeler kuralı dediğimiz U T P R. U T P R ile grup içindeki herhangi bir iştirakin belirli durumlarda bu ek vergi yükünü alması mümkün. Yani ek vergi yükü bir şekilde ya kaynak ülkede ya nihai ana ortağın bulunduğu ülkede ya da herhangi bir iştirakin bulunduğu ülkede ödenebilir.
O zaman bu ek vergi aslında bizim asgari kurumlar vergisine gelebilmek için ödediğimiz o fark vergiyi anlatıyor.
Doğru.
Ve de bir ülkede bu ödenmezse, herhangi bir iştirak bunu ödemediği durumda grubun o iştirakla bağlantılı başka bir şirketinin bu vergiyi ödemesi gibi de bir sonuç ortaya çıkıyor. Bu düzenlemelerden istisna olmak, bu düzenlemelerin dışında kalmak mümkün mü? Bu sorum aslında belirlenmiş olan hadlerin dışında herhangi bir istisna var mı, dışarıda kalabilmek mümkün mü şeklinde de cevaplayabileceğim bir soru.
Dışarıda kalmak mümkün. Belli faaliyetler, uluslararası gemi taşımacılığı ya da belli e, statüdeki kurumlar, işte devlet kurumları, kâr amacı gütmeyen kurumlar, emeklilik yatırım fonları gibi e, bu kurumlar da kapsam dışında. Bunun yanı sıra bu geçiş aşaması olacak tabii e, bu düzenlemeye. E, bu geçiş aşamasında da e, bizim güvenli liman dediğimiz çeşitli istisnalar olması planlanıyor. Bunlardan bir tanesi Ülkede yine kaynak ülkede cironun on milyon euro altında kalması ve karlılığın bir milyon euro altında kalması durumunda bu ülke istisna kapsamında değerlendirilebiliyor. Ya da efektif vergi yükünün belli bir oranın üzerinde kalması durumunda da istisna kapsamında kalmak mümkün. Bu oran ne diye baktığımızda iki bin yirmi üç ve yirmi dört yılı içerisinde yüzde on beş, iki bin yirmi beş yılında yüzde on altı, iki bin yirmi altı yılında da yüzde on yedi olarak. Dolayısıyla kaynak ülkedeki efektif vergi yükü bu hadlerin üzerinde ise yine ülke kapsam dışı kalıyor. Son olarak da gelire dayalı istisna düzenlemesi var. Bu aslında yine kaynak ülkede personele yapılan ödemeler, personel maliyetleri ya da yatırım maliyetleri dikkate alınarak hesaplanan bir düzenleme. Eğer ki ülkenin vergi öncesi kârı, vergi öncesi geliri bu harcamalardan daha düşükse yine ülke kapsam dışında kalıyor.
Detaylı bir düzenleme olduğunu anlıyorum. Özellikle de iki bin yirmi üç sonunun takvime girmiş olması ve uygulamaya geçmek için hedeflenmesi çok iddialı gerçekten de. Ülkeler ne kadar hazır? Yasal düzenlemelerini yaptılar mı? Onunla ilgili de bilgi verebilir misin?
Avrupa Birliği üye ülkeleri yasal mevzuatlarına bu direktifi adapte ediyorlar ve iki bin yirmi dört itibariyle uygulamaya konulması bekleniyor. Bunun yanı sıra diğer ülkeler de genel modeli izliyor diyebiliriz. Tabii farklılaşanlar da var. Tahmin edebileceğiniz üzere Amerika bu farklı ülkeler arasında. Amerika'da durum şu şekilde. Amerika <clears throat> GLOBE düzenlemesi kapsamında onu içerecek şekilde belli başlı düzenlemeleri halihazırda yürürlüğe koymuş durumda. Ancak tabii kendi yaklaşımını da bu düzenlemeleri yürürlüğe koyarken sürece entegre ediyor.
Çetrefilli bir konu aslında. Birden fazla ülkede faaliyeti olan yatırımcıların çok hassasiyetle değerlendirme yapması gereken bir alan. Global projelere katılmanın yanı sıra E Y Türkiye lokalde de aslında birçok proje kapsamında analizlerini başlattı. Bu projeleri detaylarına ilişkin biraz bilgi verebilir misin? Neler yapılıyor ve ne çeşit çalışmalarla devam ediyor?
E Y olarak uçtan uca bir hizmet sunuyoruz diyebiliriz. Öncelik tabii çok uluslu işletmelerin durum tespitinin yapılması, röntgeninin çekilmesi. Bu analizin yapılması sonrasında varsa yapılandırma açısından farklı yapı alternatiflerinin değerlendirilmesi. Bu yapı alternatiflerinin iş süreçlerine etkisinin olup olmadığı, ne şekilde etkileyeceğinin değerlendirilmesi, sürecin uyum ve beyan süreçlerinin belirlenmesi ve takip edilmesi, bilgi işlemlerinin bu süreçlerle entegre edilmesi ve sürecin takibi gibi farklı konularda hizmet sunuyoruz.
Konu da karmaşık ve kompleks olunca E Y'ın geliştirdiği bir bilgisayar uygulaması da var ve biz tüm hizmetlerimizi sunarken bu uygulamadan, yani teknolojiden de destek alarak e, süreci tamamlıyoruz.
Elif, açıklamaların için çok teşekkürler. Tahmin ediyorum ki birçok girişimci için çok önemli bilgiler. Bu bilgiler ışığında da çeşitli çalışmalara yön verecek olan süreçler başlayacaktır.
Ben çok teşekkür ederim.